Evet arkadaşlar, ee, buradan Kaptan Tarım'a bir kez daha teşekkür ederim. Gönlü güzel Mustafa abim. Ee, bu ağaçlarımız şu an üç, üçüncü yaşını bitirdi. Maşallah arkadaşlar, görüyor musunuz? Pikan ceviz, tepeleri, her tarafı meyve maşallah. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Yerimiz Antalya Manavgat bölgesi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu sene Allah izin verirse tam meyveye yatıracağız. Üçüncü yılı bitti. Ağaçlarımız bu şekilde üç yaşında. Evet, geliyoruz. Hepsinde var arkadaşlar. Dikmenizi tavsiye ederim. Adres Kaptan Tarım. Evet, gelelim şu ağacımıza. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakın. Üçüncü yaşında bir ağaç, verdiği meyve. Kaptan Tarım. Evet. Hatta olmuş. Bir tanesini çıkartalım. İşte bu zamanlarda oluyor. Evet arkadaşlar. Yani bir ağaçta değil, hepsinde var. Hepsinde maşallah. Bu ağacımıza geçiyoruz. Maşallah. Hepsinde var. Hepsinde. Tekleme olsa da daha küçük henüz, bebe bu. Bakın. Sapı bile ne kadar. Şu ağacımıza geçtik. Evet. Hepsinde Allah'a şükürler olsun. Hepsinde var arkadaşlar. Meyveleri tutmuş olan. Bahçemiz böyle. Allah izin verirse şu an mevsimi bir elli tane daha alıp dikmeye düşünüyorum. Geleceğimize yatırım. Herkesin gönlünce olsun arkadaşlar. Yer Antalya Manavgat. Şöyle kendimi de göstereyim. Dönmüyor.